Efendim?
Beyefendi iyi akşamlar. Ben itfaiye eri Mehmet Aksoy. Bu telefonu dün yangının olduğu iskelede buldum.
Canım benim, çok korktun değil mi? Merak etme, geçti ama artık.
Kim yapar böyle bir şeyi?
Bilmiyorum. Ama öğrenirsem hesabını soracağım.
Farkında mısın? Gülsüm senin yüzünden ölüyordu. Ölüyordu.
Tamam Saffet.
Handan. Kendine gel. Başkalarının hayatına müdahale etmekten vazgeç artık.
Geç kaldın.
Neredeymiş? Nasıl buldun?
Yangın yerinde.
Saffet.
Zeyno, ne işin vardı orada?
Ben
Bana toplantının olduğunu söylemiştin. Ne yapıyordun orada?
anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Ben zaten konuşacaktım seninle. Nasıl yanılıp yenildiğimi anlatacaktım.
Ben artık söylediğin hiçbir şey dinlemiyorum. Hiçbir şey.
Saffet. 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 Saffet ne olur dinle. Ne olur dinle, her şeyi anlatacağım sana. Bununla yaşayamıyorum ben. Eğer böyle gidersen ölürüm. Lütfen beni dinle. Sonra istiyorsan gidersin ama bir dinle.
Hediyeni beğendin mi?
Ben bilmiyorum ne oldu bana. O rüzgara kapıldım belki. Heyecan aradım. Bilmiyorum. Ama ben seni kaybetmek istemiyorum. Hata yaptım biliyorum. Bir hastalık gibiydi ama geçti. İyileşti. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim? Buraya gelirken düşündüğüm, ezberlediğim cümlelerin hiçbir anlamı yok ki.
Beni affet demeye hakkım yok biliyorum. Ama yapabilir misin? Beni bağışlayabilir misin? Saffet. Ben senin hayatından çıkıp gitmeni istemiyorum.
Sen zaten beni hayatından çıkartıp attın Zeyno. Ben seni terk etmiyorum ki. Sen zaten aylar öncesinde terk etmişsin beni. Eğer hayatım bir gün sana gerekecek olursa gel ve al onu. Hı? Bunu duymayı hak eden bendim Zeynep. Sen kirlettin Zeynep. Sen ikimizi de kirlettin. Şimdi bana sarılma.
Saffet. Saffet gitme ne olur. Ne olur gitme. Gitme ne olur. Ne olur.
Ne olur gitme. Gitme ne olur.